Selamun aleyküm. Evet, bunları çok istiyorsanız çekerim ama korkan benim, onu söyleyeyim. Karakteri kaslı yapmış hem de, evet. Karakterimiz bayağı kaslıdır. Onu tabii ki de ne yaptığımı anlatacağım. Üçüncü bölüm, üçüncü bölüm. Geldi işte üçüncü bölüm. Şimdi bunun lekesi üzerinde kalacak bu üçüncü bölümün. Ne diyorsun kanka? Aa, ah korkacağız korkacağız. Hem de ne korkma ya. Aa, neyse. İşte bakalım. He, umarım eğer korkmazsam bir kere bile like atın. Olur mu? Like atmayı unutmayın ha. Bir kere bile eğer ölmezsem yani bir kere bile. Bu arada şu nar siyah kapşonlu var ya arkadaşlar. O Robux 100 Robux ama şimdi 100 Robux olduğunu görüyorum ben. Bakın bekleyin şimdi gelir. Restan çekilmiyor mu? Çekilmiyor arkadaşlar. Ama neyse çıkartayım, çok kötü duruyor. Evet. Şimdi acaba nereye girsek? Aa, hemen giriyorlar ya. Değer kalmıyor arkadaşlar. Bakalım. Aa, girecek ya. Seni buraya aldım. Nar siyah kapşonlu paralı ama bende nedense var. Anlamadım. Galiba bir tane oyuna girdiğim için olabilir. Nars diye bir oyuna girdim. Nars'tan evet onu aldım ama gitmiş de olabilir ha. O olmaya da bilir söyleyeyim. Artık yok. Yok diye bir şey de olabilir. Söyleyeyim. Bakalım. Gidiyoruz. Uuu, evet iş adamı. İş adamı iş başında arkadaşlar. İş adamı iş başında, evet. Benim de adım da iş adamı iş başında. Hı. Bundan sonra iş adamı iş başında olacak arkadaşlar. Hı. Slash gelmiş o <laughs> yok. Evet kanki, ikimiz de dev gibiyiz ama ben senden büyüğüm kanki. Dur kanki geçelim. Nam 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 nam. Evet ilk görev. Arkadaşlar. Ay ulan ya neyi kırdım gittim de. Kıra kıra neyi kırdım gördünüz mü? Ah be net alt yazıları okursunuz siz. Tabii. İngilizce bilen okur. Temple bilmem ne bilmem ne. Sanki ışıklar sönüyor. Ne oluyor? Abi ne oluyor? Burada çıkmadığına şaşırdım ha.
Hayır. Hayvana bak nasıl da yakıyor ya. Yakma lan yakma, daha önümüzde. Önümüzde daha çok yol var. Adam yakıyor ya. Allah Allah. Üçüncü bölüm geldi ama. Umarım korkmadan geçer bu üçüncü bölüm. Burada canavar gölgesi çıktı şimşek çarptığında, gördünüz değil mi? Bak bu adam beni satıp dolaba girerse. Çok korkuyorum. Çok kötü sesler geliyor. Sen git lan önden. Niye ben gidiyorum? Allah Allah, değil mi? Ben niye gidiyorum arkadaşlar? Geriden ben gideyim, önden o gitsin sonuçta. Üçüncü bölüm. Ben bu oyunu seviyorum ya. Yeni bir... Yaklaştık. Evet, çok yaklaştık. Sanırım oyunu yazarak bozabilirim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Ayı. Hayvan ya. Ben olmadan nereye gidiyorsun kanki? Heh. Kankicim gitmiyormuş. Tabii korkarsınız bensiz. Anca gitmiyor. Ben gidiyorum. Vallahi canavar saldırırsa benden değil. Gir. Evet, bakıyoruz arkadaşımıza. Evet. Ya sesi kapat, sesi kapat, sesi kapat. Oh. Kulağım çınladı ya. Ay, kulak çınlaması. Sevmem ben. Evet, bizim için arkadaşımız bu kapıyı açmış, bizim yaratık arkadaşımız. Maalesef benim arkadaş gitti, gerilerde kaldı. Evet, geride benim arkadaş bir şeylere baktığı için.
Kanki Allah aşkına şuraya gel bak. Manyaklık yapma, hayatını karartır. Adam nerede? Adam çıkmış. Artık bundan sonra tek başımayız. Tek başımızayız arkadaşlar. Ey! Yusuf da Sert abi bari siz olsaydınız keşke. Korkuyorum ben böyle tek başıma. Ah Yusuf Sert abi siz keşke olsaydınız var ya. Birisi tıklattı. Hiç güvenli değil arkadaş. Ulan Sert abi siz olsaydınız var ya ne güzel oynardım ben. Üf, korkmadan oynardım. Aa, anahtarı buldum. Vay, ilaç. İçelim bakalım, hızlanmış. Ama ben onu ilaç sanıyorum gerçekten. Biz gerçekten geriye mi gidiyoruz, ileriye mi? Çünkü benim beynim yanmaya başladı arkadaş. Ananı gözünü, ben onun saldıracağını düşünmüyordum. Bundan sonra çekmecelere bakarken dikkatli bakacağım. Bu ne? Ben onun saldıracağını düşünmüyordum. Ödüm koptu. Kalbimi ağrıyor. Ama o gerçekten de ilaçmış bu arada. Ananı gözleri. Aç işi. Git. Git eşek sıpası. Korkutuyorsunuz beni ya. Aa, ah ben bu seride ne altım edeceğim, ne altım edeceğim. Hem de ne altım edeceğim. Ulan ya. Bak zaten şunun açılışından hayır yok. Kendinden ayrı yok kapının. Ocağın kendine ayrı yok. Çıktık bakalım, şimdi dinledikse çekiyoruz doğrusu. Allah'ım inşallah ölmem. Dümdüz gidiyoruz ama neyse ben anahtarı bulup geliyorum. Kalp krizi geçireceğim. Bu ne ya? Az önce de örümcek sıfatıma atladı. <laughs> Anneciğim. Korka korka. Anam.
Boss'a gelince görüşürüz. Galiba yolun sonuna geldik. Hayırlı hayırlı evlat olsaydım bari be. Slime. Evet, bir hayırlı evlat vardı. O da gitti. Evladım yavaş. Yavaş evladım yavaş. Evladım yavaş git evladım. Aa! Evladım vurma evladım. Evladım bak babaya vurulmaz. Dedeye vurulmaz ha. Evladım dedeye vurulmaz evladım. Bacaklarımı yardın evladım. Ne yapıyorsun sen evladım? En son burada kalmıştık. Aa! Aa! Git lan. Nerelisin? O beni görmeden buradan hemen gitmeliyiz. Daha neler çıkabilir ki karşımıza? Boss atlattık arkadaşlar. Ananın şeyi, tövbe estağfurullah. Yok bir denilen şey, tövbe tövbe. Oğlum. Ha daha ne kadar boss var? Hayır, daha ne kadar boss var? Cidden daha ne kadar boss var ki böyle? Ben bu boss fight'larda var ya öleceğim öleceğim, kesin öleceğim. Bitecek mi sen boss? Bir şey diyeceğim, niye geriye gidiyoruz? Neden gidiyoruz? Ah! Kardeşi. Evet, kardeşi. Ananın şeyi, tövbe tövbe. Ya yeter, sağır olacağız gene. Gene sağır olacağız. Attı bizi dolapta. Dolap bizi sevmedi maalesef. Maalesef sevmedi dolap. Attı bizi. Ulan ne sevmeyen dolaplar varmış be. Dünya bir sevmez. Sevmeme topu arkadaşlar. Kimse bizi sevmiyor. Evet, biz de bir odada sıkışmışız. Yazık yazık. Biz de anne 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 diye geziyoruz. Ah be anne ah. Anneanne şey kız. I see you. Ölene kadar gideceğim. Öldüğümde size söyleyeceğim. Geldik. Geldik final bölümüne. Şuraya geçeyim geleyim. Az önce bana kalp atışımı sordu. Kalp atışım eğer çoğalsaydı öldürecekti. Of, çok korkunç. Ve bunu daha önce bitiren görmedim bu bölümü. Bu zaten son bölüm arkadaşlar. Evet, kodlar da topluyoruz. Çok garip kitap kodları. 5, üçgen 5.
He, üçgen eşittir 5 yazıyor altta bakın. Ya şifreleri buldum. Öldüm. Neyse, bu videodan bu kadar. En azından bitirdik neredeyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada like atmayı unutmayın. Görüşürüz.